Size muhabbet kuşu nasıl açılır onu göstereceğim.
Merhaba.
Benim adım İlhan Mert AYDEMİR. Kameraman arkadaşımız Aydan Bedel. Şimdi size gösteriyorum. Kuşumuz bugün birazcık yoruldu. Çok antrenman yaptık ondan. Şanslı. Şanslı. Bakayım o kadar çok yoruldu ki uyumaya başladı. Şimdi kendine geldi, uyandı. Şimdi ilk baş nasıl göstereceğim size. İlk baş aldığım 2 gün önce yani. Uçmayı bilmiyordu. Yeni yem koymaya başlamıştı. Abi öyle dedim. Bana en küçüğünü ver dedim. En küçüğü bu dedi. Aldım. 2 saat kafeste durdu. Ondan sonra yani zaten en altta durduğu için ayaklık koymadım ben. Hiç ayaklık koymayın. Uçmuyor. En altta olanı alın. Şimdi yavaşça ondan sonra elimi böyle oynattım. Yavaşça. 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 Kafesin içinde yakaladım kuşumuzu. Çok çırpındı ama elinizi ısırmaz. Çünkü küçük olduğu için. Isırsa da zaten fayda etmez. Gagasına güç yok daha. Tuttum ondan sonra onu sevdim koydum, öptüm koydum, sevdim konuştum, öptüm koydum. Yani bunu bayağı bir yaptım. Bayağı yaptıktan sonra onu kuşum zaten baktı bana böyle böyle bakmaya başlıyor size. Sonra yanında kitap okuyun. Oyun oynayın telefonla. Sessizce ama. Kuşunuz da sizi izler. İyi dedi. Sonra bir gün geçti. Sabah oldu. Elime aldım böyle uzun süre tuttum böyle. 15-20 dakika. Ondan sonra birden elimden kaçtı, parmağıma geldi. Sonra hemen bunu yaptırdım. Yani artık anladım benden korkmadığını. Öyle. Merdiven diyoruz biz buna. Çok yararlı oluyor kuş eğitimlerinde. Böyle kafesimiz bu ebatlarda olsun. Sonra büyütebilirsiniz ne kadar büyütürseniz. Çünkü kuş alışacaksa böyle. Zaten 20-25 günlük kuş çomağa ihtiyacı yoktur. Yemle ihtiyacı yoktur. Zaten yemden yiyemiyorlar 20-25 günlük oldukları için. Yerden daha rahat yiyorlar. Hatta tabaktan bile yemeği üşünüyor. Yani ta şu patatesi döküyorum öyle yiyor. Öyle diyeyim size. Kuşumuz da küçük olduğu zaten belli. Yaklaş. Gagasında bakın siyahlıklar var. Görüyorsunuz siyahlık. O oldu kuşumuzun zaten 20-25 günlük olduğunu işarettir. Öyle. Şimdilik videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hayvanlarımıza saygı göstermeliyiz ve onlara zarar vermeyip bakmalıyız.